Kıtlık yıllarıydı. Sıddık-ı Ekber'in dönemidir. Allah Resulü'nün vefatından sonra Sıddık-ı Ekber dönemidir. Medine'ye develer geldi. Osman'ın kervanı geldi. Yüzlerce deve, halk açtır. Tüccarlar hemen Hazreti Osman'a geldiler. Dediler ki, şu develeri bize satar mısın üstündeki yüklerle beraber? Malı biraz pahalıya satıp para kazanacaklardı. Halk kıtlıktır ya. Osman dedi ki onun fiyatı kalabalıktır. Çok pahalıdır. Ne kadardır? Şu kadar. Şu kadar aldım. Diyorlardı ki yüzde yüz kar veriyoruz. Osman diyordu ki daha çok veren var. İkinci gündü. Yine Hazreti Osman'ın kapısındalar. Şu develeri indir de bize sat diyorlardı. Osman diyordu ki ne kadar vereceksiniz? Şu yüzde şu kadar diyorlardı, artırıyorlardı. Osman diyordu ki daha çok veren var. Size satamam onu diyor. Nihayet tüccarlar Hazreti Ebu Bekir Sıddık'a gittiler. Osman dediler pazar kızıştırıyor. Osman çok istiyor. Biz bu malları alıp ticaret yapmak istiyoruz. Hem kazanacağız hem halkı doyuracağız. Ama o çok veren var diyor. Biz öğrenmek istiyoruz nedir bu işin sırrı? Sıddık-ı Ekber Osman'ı çağırtıyordu. Sevgili dostunu. Osman gel diyordu. Senin malını almak istiyorlar, satmıyorsun. Doğru diyordu. Peki diyor, yüzde yüz veriyorlar. Bir kat veriyorlar. Birçok kat veriyorlar. Niye satmıyorsun malını deyince Hazreti Osman diyordu ki ey Allah Resulü'nün halifesi, daha çok veren var. Hazreti Sıddık-ı Ekber hayret etti. Gülümsedi bir an. Kim bu daha çok veren? Osman ayağa kalktı. Ey Allah Resulü'nün halifesi, daha çok veren Allah var. Allah veriyor dedi. Sonra ben dedi bütün malımı Allah için hibe ediyorum. Ey müminlerin halifesi, al binlerce deveyi Allah için fakire dağıt. Benim hesabım Allah içindi.